Merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le asfalt oynayacağız. Ben panda olacağım. Kuzey sen ne olacaksın?
Uçak olacağım.
Kuzey'de uçak olmak istiyormuş. O zaman başlayalım. Biraz şöyle geri gidelim. Bulabilirsek evet. Daha fazla yarış seçeneği. Solo yarış. Ben Tokyo'dan sıkıldım. Değişti mi Tokyo'yu?
Değiştirelim.
Westminster Köprüsü.
Aa.
London, Barcelona, Alpler, Venedik,
Venedik olmaz.
Azure sahili. Evet, Azure sahili olabilir.
Azure sahili olmaz.
Olacak, mecburen olacak. Evet, veri indiriyor. Veriyi indiriyor, bekliyoruz. Kumandayı sana vereceğim Kuzey, haberin olsun. Otur babacığım oraya. Otur sevgilim. Mavi araç uygun mudur?
Uygundur herhalde.
Yarışa başlıyoruz. Hey dostum Kuzey, başlar mısın hadi? Senden güzel bir yarış bekliyorum Kuzey. Hadi bakayım.
Kuzey yarışı bak.
Evet, Azure Coast.
Hazır mısın?
Hadi. Hadi Kuzey. Başla.
Yarışı başlayayım.
Şu anda 8.si Kuzey.
Sevineceğim.
Üstüne git. Arabalara çarp.
Arabalı çarptı.
Ey dostum, nereye gidiyorsun ya? Şehirde kargaşa var. Dostum.
Hey dostum.
Oo. Ey dostum, hadi biraz daha sağlam git.
Hey dostum. Bana yok bu.
Ey dostum, hadi senden güzel bir hareket bekliyorum dostum, hadi.
Hareket bekliyorum.
Evet, 8'desin.
Oo.
Evet arkadaşlar, Kuzey çok hızlı gidiyor şu anda.
Ben de çok gidiyorum.
Hız limitlerini aştı şu anda. Ey ufak kaza yaptı. Tünele gireceksin dostum, dikkat et. Ey tüneldesin. Şu kamillere vur dostum. Bak orada bak. Çarp onlara. Tünele giriyorsun dostum, dikkat et. Dostum ey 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 sürtme dostum. Oo, arabayı çok zarar verdin dostum ya.
Hey dostum.
Dostum sola doğru, dostum sola doğru, ne yapıyorsun? Dostum şehre girdin. Lanet olsun ya, hadi gir ya. Wow, 210 kilometre. Polis gelirse kaç dostum? 210 kilometre yapıyorsun. Evet dostum, tünel çok karanlık.
117.
Farlarını yak dostum.
Bana fardamı da getireyim.
Ey dostum, geriye doğru gitme dostum. İleri gitmen lazım dostum. İyi, hayır, yarış kaybedeceksin. Evet dostum, turbo.
Hey dostum.
Turboya bas dostum, turbo.
Süper.
Turboya bas dostum, bak şu turbo şu dostum, bak göstereyim ben sana dostum. Turbo. Bak bu turbo dostum bak. Oo, uçuyoruz, lanet olsun al ya, uçuyoruz ya. Lanet olsun dostum. Direğe vurdun. Ayadaş sana ceza kesecek dostum.
Hey dostum.
Ey dostum, dalga geçmeyi bırak dostum. Oyun oyna biraz dostum. Evet, Kuzey dindin oldu. İyi günler.